Hani yanlış bir şey konuşmamaya gayret gösteriyoruz. Ama yani bu olmaz. Bu bütün camilerde, bütün ortamlarda, toplantılarda, şeylerde. Ya adam düğün yapıyor, Mevlid-i Şerif okutuyor ve Kur'an-ı Kerim okutuyor, ya ilahiler okunuyor, Resulullah'ın adı anılıyor veya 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 çoğaltılabilir. Ya yüzde sekseni dışarıda yani sigara içiyorlar. Keyif, muhabbet peşindeler yani. Cenaze taziyesi var arkadaş, Kur'an-ı Kerim okuyoruz. E, hadi insanlar toplanmışlar, on kişi beş kişi bir araya gelmiş, onlara tebliğ etmek lazım, irşad etmek lazım, hadis ayet okumak lazım ki ibret alsınlar. فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. İbret alın diyor Allah Azimüşşan her şeyden. Yok arkadaş, adamlar langır lungur dışarıda sigara içerler, çay içerler, kahve. Hep nefsin peşindeler yani. Hep nefsin arzuladığı şeylerdeler. Halbuki caminin içerisine girse, buradaki defter